Hoş geldiniz. Aslında ben böyle hayatımla ilgili bir başarı hikayesi anlatmayacağım sizlere. Böyle girişimcilikle ilgili veya mutluluğa giden yollarla ilgili bilgiler veremeyeceğim ne yazık ki. Çünkü o konularda uzman değilim. İsmim Fatma Noyan Tekeli. Yıldız Teknik Üniversitesi İstatistik Bölümünde öğretim üyesiyim. İstatistikçiyim. En iyi bildiğim şey veri. O yüzden size veriyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Veri nedir? Niçin bu kadar önemli? Böyle bir toplantıda, böyle bir platformda veriyi anlatacak kadar niye önem veriyoruz? Ve hepimizin veriyle ilişkisini aslında ondan bahsetmek istiyorum sizlere. Hepimiz birer veri üreticisiyiz aslında. Bugün kaç kere telefonu kullandık, kaç kişiyi aradık, kaç tane mesaj attık, kaç adım attık? Aslında hepsi birer veri noktası. Veyahut da herhangi bir dijital platformda bize öneri oldu mu? Müzik önerisi, film önerisi. Onlar da bizim aslında veriden elde ettiğimiz bilgiler. Hepsi bir veri noktası olarak tanımlanabilir. Veri hayatımızın her yerinde, her noktasına dokunuyor. Çok güçlü, gizli ve güçlü. O yüzden biz ondan haberdar olmalıyız, bilgi sahibi olmalıyız ve onu bilinçli bir şekilde kullanmalıyız. Verinin bir tanımını yapmak istiyorum ama böyle akademisyenim dedim, öğretim üyesiyim dedim. Öyle bir tanım, öyle bir konuşma yapma niyetinde değilim aslında. Hepimizin anlayacağı şekilde, hepimizin hayatında olan şekilde bahsetmek istiyorum. Dijitalleşme çağında, yapay zekanın bu kadar önemli olduğu bir dönemde, bütün hayatımızda olduğu bir dönemde, aynı zamanda teknolojinin de aslında veriyi şöyle tanımlayabiliriz arkadaşlar. Veri hayatımızın teknolojik bir izi. Biz sürekli veri üretiyoruz. Ben buraya gelerek bir veri ürettim. Sizler buraya geldiniz, bir veri ürettiniz. Herhangi bir cihaza dokundum, bir veri ürettim. Telefonumu elime aldım, yüzümü tanıdı, bir veri ürettim. Sürekli veri üretiyoruz. Yani hepimiz veriyle temas halindeyiz. Biz istatistikçiler biraz daha farklı bir durumdayız. Biz veriyi analiz ediyoruz, algoritmaları çalıştırıyoruz. Aslında veride var olan hikayeyi ortaya çıkartıyoruz. Hikaye öyle olmalı ki herkes onu anlayabilmeli. Yani hepimiz o bilgiyi kullanabilmeliyiz. Veri üretme ve bilgiyi kullanabilme aşamasında hepimiz varız. İlk olarak bu aşamadan bahsetmek istiyorum. En sonunda da aslında bir öneride, nacizane bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Veri nasıl hayatımıza dokunuyor aslında? Veri sürekli hayatımıza dokunuyor. Bizden bilgileri topluyor, bizi etkiliyor, bizi yönlendiriyor. Aslında çok güçlü. Nasıl dokunabilir? Dün dedim ki konuşmaya gelirken ne kıyafet giyeceğim? Havaya uygun bir kıyafet giymeliyim. İşte başımı camdan çıkartıp yıldızlara bakıyorum, bulutlar var falan vesaire gözükmüyor. Hava tahmini yapmaya çalışıyorum. Böyle bir şeye gerek var mı? Yok. Isı var, sıcaklık var, basınç bilgileri var, hava durumu ile ilgili bilgiler var.
Bütün veriler toplandı. Bana hava tahmini zaten yapılıp hazır geldi. Yani veri işlenmiş oldu. Yine gelirken navigasyonu açtım. Geleceğim yeri bildirdim. Benden önce gelenler var. Hız bilgileri girilmiş, görüntüler işlenmiş. Ne oldu? Zaten bana gelmem gereken yol sunulmuş oldu. Veriyi ben üretiyorum ama orada bir yandan da kullanıcıyım. Tabii ki biz o size gelen, o navigasyondan gelen bilgileri işliyoruz. O algoritmaları aslında ortaya çıkartıyoruz. Birazcık da böyle istatistikçi nedir? Veri bilimciler ne yapar aslında ondan bahsetmek istiyorum. Çünkü hepiniz şu an hayatınızı şekillendirecek dönemdesiniz. Aslında bakıyorum büyük bir çoğunluk o dönemde, karar verecek bir dönemde. O yüzden bu çok önemli bir kavram. Başka neler olabilir verinin bize dokunduğu? Dijital bir platformda film seyrediyorum. Bana sürekli birkaç film seyrettikten sonra film önerileri geliyor. Beni tanıdı. Arkadaşlarımdan bile daha iyi tanıyor. Bana benimle ilgili filmler öneriyor. Ve önerdiği filmler gerçekten bana uygun. Çünkü ben ona veri ürettim. Şunları şunları seviyorum dedim. O sırada algoritmalar çalıştı ve beni bir sınıflandırmaya attı. Ben ona göre artık bilgiyi kullanıyorum. Aynı şekilde müzik. Dinlediğimiz müzikler, ona göre bize önerilen müzikler var. Yani bir öneri sistemi orada çalışıyor. Nasıl çalışıyor ama? Hepimiz sayesinde. O veriyi hep birlikte üretiyoruz. İşte o veriyi ürettiğimiz kısma çok dikkat etmeliyiz. Veri deyince aklımıza hep rakamlar geliyor, sayılar geliyor. Aslında bunun ötesinde duygularımız, düşüncelerimiz, görüntümüz, videolar, sesimiz, yazılarımız hepsi veriye dönüşebilir. Hepsi bizim hayatımızı etkileyebilir. Merkez Bankası Başkanı çıktı, bir konuşma yaptı. Veyahut da siyasi bir lider bir açıklamada bulundu. Ses tonunu biz analiz edebiliriz. Konuşması içerisinde söylediği sadece belli kelimeleri analiz ederek piyasaya yön verebiliriz. Ne oldu? Büyük dil modelleri denilen modeller, yapay zekalar orada çalıştı ve biz onun sonuçlarını kullandık. Çok basit olarak biraz paramız var, yatırım yapmak istiyoruz. İşte döviz kuruna mı yatırım yapsak, altına mı yapsak, ne yapsak vesaire. En basitinden neye bakarsınız? Ortalama getiriye, teknik bir analize bile gerek yok. Aslında o da bir veri analizi. Telefonumu açmak için yüzüme yaklaştırıyorum. Daha önce girilen bilgiler var. Yüzümde belli noktalar var, değişkenler var tanımlanan. Onları tanıdı, telefon açıldı. Orada da benim dijital bir izim ortaya çıktı. Ben çünkü ona izin verdim. Yine herhangi bir sistemden içeri giriyorum. Bu örnekleri niye veriyorum aslında arkadaşlar? Verinin sadece sayısal olmadığını bilelim diye. Biz onu sayısallaştırabiliyoruz.
Öyle analiz ediyoruz. Orada çok iyi bir matematik bilgisi, istatistik bilgisi, çok iyi bir bilgisayar mühendisliği, bilgisayar bilgisi gerekiyor. Ama hepimiz onun sonuçlarından yararlanıyoruz. Kapıya geldik, plakayı tanımladı. Zülfiye hocamın plakası biliniyor çünkü sık sık okula geliyor. Kapı otomatik açıldı. Daha önce o veri oraya verilmiş. Fatma Hoca geldi, kapı açılmadı. 40'ta yılda bir geliyor. Açılmasına gerek yok. Sistemin onu tanımasına gerek yok. Öyle bir veri orada işlenmemiş oldu. Sesle ilgili, yüzle ilgili tanıma sistemleri çok önemli. Ek olarak görüntüyle ilgili tanıma sistemleri çok önemli. Yangınla ilgili şu an kullanılan sistemler. Yangınların fotoğrafları, videoları çekiliyor. O sırada çıkan dumana bakıyoruz biz. Dumanın rengi, ısıya göre neyi belirliyoruz? Gerçekten bir yangın mı değil mi? Tabii ki burada belirli olasılıklar var. Hiçbir şeyi %100 tahmin etmek bu söylediğim modellerle mümkün değil. Ama buradaki hata payları çok düşük. Ne oldu? Biz görüntüleri işleyerek yangın olup olmadığına karar verdik ve yangına çok erken müdahale etmiş olduk. Başka nerelerde veri olabilir? Bizim olduğumuz her yerde, sağlıkta. Cinsiyete göre ne diyelim, şeker hastalığı farklılık gösteriyor mu? Bu zaten hep araştırılan, bilinen teknikler. Ama şimdi diyorum ya, yapay zeka hayatımıza geçti, neler değişebilir? Biz yürüyüşümüzden bile belli hastalıkların tanısına yardımcı olabiliriz. Üzerimize teknolojik kıyafetler giyerek, yürüyüşümüzü kodlayarak, daha sonra hasta olan kişilerin yürüyüşleriyle karşılaştırarak nörolojik hastalıkları şu an, zaten bunlar yapılan şeyler bu arada anlattığım şeyler, erken tespit edebiliriz. Yürüyüşe bakılarak daha önceden MS hastalığı olup olmadığı veyahut da Parkinson gibi nörolojik hastalıklara sahip olup olmadığımız belirlenebilir. Hepsi neyle? Bizden elde edilen verilerle, hayattan elde edilen verilerle. Bunlar şimdi hep olumlu yanları. Çok güzel. Biz verileri işledik, analiz ettik, o bilgileri kullandık. Ama bir yandan şu kısmı var. Aslında belki de sizleri daha çok ilgilendiren kısmı var. Herhangi bir aplikasyonu yüklüyoruz telefonumuza. O hızla her şeyi okudum, anladım, okudum, anladım, kullanılabilir. Biz de bilgili, dijital bir bilgiye izin veriyoruz. Bizden bir tane daha oldu. Yapay bir tane Fatma oldu ve herkes onun ne olduğunu, bütün bilgisini biliyor. Veri güvenliği hayatımızdaki yapay zeka dünyasındaki en önemli kavramlardan biri. Okuyacağız. Nasıl veriden elde ettiğimiz bilgiler bizim için önemli, veri okuryazarlığı bizim için önemliyse arkadaşlar, aynı şekilde Veriyi üretirken de bilinçli olmalıyız. Her kutucuğu işaretlememeliyiz. Her uygulama bizim görüntümüzü görmemeli. Her uygulama bizim sesimizi kaydetmemeli. Bu anlattığım olumlu yönlerin dışında veri olumsuz da kullanılabilir. Yanlış kodlanabilir. İsteyerek manipüle edilebilir. Dediğim gibi sağlıkta etkisi var, ekonomide etkisi var, bütün hayatımızda etkisi var. Farklı manipülasyonlar söz konusu olabilir. Eksik veriler uygun olmayan tekniklerle toplanabilir. Veriyi analiz eden, kullanan, hatta o kısımda bile değil de veriyi karar verici olarak kullanan kişiler kötü niyetli olabilir. Ne olması gerekiyor bu durumda? Bizim veriyle ilgili güvenlik önlemlerini almamız gerekiyor. Daha bilinçli olmamız gerekiyor. O yüzden veri gizli bir güç diyoruz, görünmez bir güç diyoruz. Hayatın her alanında olduğu gibi etik davranmalıyız. Ama kendimiz şunu yapmalıyız. Veri güvenliğimize dikkat etmeliyiz. Bu veriyle ilgili gizli bir güç dediğim konuşmamın kısmı burada bitiyor ama nacizane küçücük bir şey daha söylemek istiyorum. Gelmeden önce şöyle bir araştırma yaptım. LinkedIn'e baktım, daha sonra da iş ilanlarına baktım. Hangi konularda iş ilanları var, hangi kelimeler daha fazla geçiyor? Bu tam bir veri analizi bu arada. Tekrar sayısına bakmak, frekanslara bakmak tam bir veri analizi. Baktığım zaman %60, %70'lerde istatistikçi, veri analisti, veri uzmanı kelimelerini gördüm. Yani bu alanlarda çok büyük açık var. İş imkanları, iş olanakları var. Yine dünyaca yayınlanan bir rapora baktım. Orada da diyor ki en öne çıkan meslekler arasında ama %70, %80 bu mesleğe ihtiyaç var. Sizler tam o noktadasınız. Veriyi işlemek için çok iyi matematik bilmek gerekir. Veriyi işlemek için çok iyi istatistik, algoritmalar bilmek gerekir. Veriyi işlemek için çok iyi bilgisayar bilgisine ihtiyaç var. Yapay zeka dediğimiz neydi? Bizim beynimizin yapay bir kopyasıydı. Onu üreten ve veri analizi yaparken bu teknikleri kullanan bizleriz. Meslek seçimlerinde bu bölümlere dikkat etmenizi öneriyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hocam ben de bir talep oluşturdunuz, o yüzden inmiyorum. <laughs> Önceki mezuna bakarak düşünün.